Palamut toplamak, Bolgepçi Mustafa dayıya demirle, çiviler satmak. Koylarda atılmak iyi hemme, yok mu o yirmi yolun bayından çıkmak? Tamam saç, yarın sabah yapan demektir Maldan'da yaşamak. Abdullah Hoca da Kur'an okurken az şamar yemedik. Okulun içinde anlaşıp tararında top oyna, oynamaya giderdik. Hele o tacirin Süleyman Bakkalı neler çektirmedik. Kayalarda gizli gizli ciğere içmektir Maldan'da yaşamak. Keramettin öğretmenin nönöş deyişi hala kulaklarımda. Kapsakal dayı nerede düğün varsa kazandan başında. Hele o yeni muhtarın çaktırma bizman deyiş var ya. Bir kucak odunla rüzgar diye okumaya gitmektir Maldan'da yaşamak. Harcamadın kızanlara doğru tatlı dilli olacaksın. Selahattin Hasan doğru tatlı tatlı söyleyeceksin. Hani Çakıcı'nın bayram diyor ya mesela yani ginem. İşte o mesela yani ginemi anlamaktır Maldan'da yaşamak.
Çok teşekkür ederiz. Büyük bir alkış rica ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi muhtar adaylarımız Hasan Bilgin, Hüseyin Bilgin.